Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli yirmi iki Ekim'de Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuştu. Bahçeli'nin konuşmasında P K K terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan ile ilgili terörist başı işin içinde olmazsa bir şey çıkmaz diyenlere sesleniyorum. Şayet terörist başının tecridi kaldırılırsa gelsin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde DEM Parti grup toplantısında konuşsun. Terörün tamamen bittiğini ve örgütün lağvedildiğini haykırsın dedi. Bu sözler pek çok vatandaşın dikkatini çekerken yer yer tepkisine de neden oldu. Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli İl Başkanı Tuncay Batı konuyla ilgili kameralarımıza özel açıklamalarda bulunarak Genel Başkanımızın arkasındayız ifadelerini kullandı.
Şimdi bunu anlamadan, bilmeden veya yorumlamasını kafasında canlandırmadan hemen bir tepki, peşinden de bir yaygara kopartıldı. Şimdi benim liderim bu zamana kadar elli beş yıllık bir partinin geçmişinde çok badirelere atlatmış, Türk dünyasını yöneten bir liderin bu zamana kadar neyi söyleyip neyi öngördü de yanlış ve dediği çıkmadı. Bunu bilerek, düşünerek e, ülkücü camia hareket eder ve her zaman liderinin ve söyleminin arkasındadır. Biz liderimizi ne demek istediğini biliyoruz, ne anlatmak istediğini de bildiğimiz için biz bu sürecin e, lider bunu söylerken böyle tesadüf eseri söylememiştir. Liderimin elinde bilgileri, belgeleri veya işte ona ulaşan bazı şeyler vardır ki ülkenin bir sıkıntıya gittiğinin farkına varmıştır ve böyle bir açıklamayı ne kadar zor şartlar altında söylediğini tahmin ediyorum ve biliyorum ama ona rağmen ülke bekası için siyasi kaygı taşımadan sadece vatanım diyen bir liderin almış olduğu bir karar diyorum buna.
Ve sonuçta destekliyor.
Sonuna kadar şüphesi olan zaten bu yapının hiçbir yerinde durmaması lazım.
Milliyetçi Hareket Partisi Kocaeli İl Başkanı Tuncay Batı, Genel Başkanım ne söylüyorsa noktası noktasına arkasındayız ve sonuna kadar. Çünkü söylemek istediği söz ve özellikle vermek istediği mesaj çok açık ve net. Burada ne söylüyorsa, ne hareket ediyorsa Türkiye'nin çıkarı için dedi. Ahmet Sezgin, T V kırk bir Haber, M H P İl Başkanlığı.